Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Allah'ın peygamberi, iki cihan serveri, sevgili peygamberimiz, Hatemül Enbiya, İmamül Haremeyn, Resulü Sakaleyn, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin üzerine olsun. Kıymetli arkadaşlar, hadis tarihi ve usulünde on üçüncü derstesiniz ve bu dersimiz en çok karıştırılan derslerden. Öncelikle biz hadislerin tasnifi ile alakalı bir tabloda hatırlatmalarda bulunmak istedik ki bu genel bir hatırlatma olacak. Şimdi bizler hadisleri tasnif ederken bu tablodan, bu tabloya biraz dikkat edelim. Ee, en son iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört arasında hadis tarihi ve usulünde e, tekrarlanarak sorulan bölümlerden şimdi konularına göre e, hadisler alel ebvab, konularına göre alel ebvab başlığı altında inceleniyor ya, konularına göre alel ebvab. Şimdi biz bunu çok karıştırıyoruz arkadaşlar. Alel ebvab tek başlıklı, tek başlıklı olup çok alt başlıklı olan kitaplar. Muvatta, Sünen, Musannef ve Camiler. Bu altı tür kitap konularına göre alel ebvab hadisler olarak tasnif edilmiştir. Peki konularına göre alel ebvab dendiği zaman tek başlıktan benim kastettiğim ne? Tek konulu temelli hadisler bulunur. Tek konulu bir tek konusu var. Örnek verelim ki ne olsun? Kitabul Kader olsun. Bize Kitabul Kader gibi, Kitabul İman gibi ya da bir konudan bahseden, adından anlaşılacağı gibi bir tek konudan bahseden kitaplar soruluyorsa alel ebvab konularına göre tek başlıklı. Bir de tek başlıklı olup alt başlığı çok olanlar var. Mesela buna da iman ve ahlak konulu hadisleri örnek verebiliriz. Yani içerisinde hem iman var hem ahlak var.
Tek başlık ama alt başlıkları çok. Bu da konularına göre hadisler kategorisinde alel ebvab başlığı altında. Bir de Muvatta var. Üzerine çok yürünmüş yol anlamına gelen İmam Malik'in Muvattası ile meşhurdur. Amaç belli bölgedeki fıkıh hadisleri toplamaktır. Belli bölgedeki. Merfu peygamber, mevkuf sahabe, maktu tabiinden alma şartı vardır Muvatta'da. Önceleri musannef türünün ilk örnekleri de bu isimle zikrediliyordu. Biz Muvatta deyince önce kimi bilmemiz gerekiyor? En meşhur örneğini İmam Malik'te görüyoruz. Halife Mansur döneminde devletin resmi kitabı yapılmaya çalışılmış bir eser. Bir de Muvatta'dan sonra biz yine konularına göre Alel Ebvab hadisler kategorisinde Sünen'den bahsettik. Peygambere ait fıkıh konulu rivayetlerin incelendiği hadis çeşitleri. Değil mi? Genel başlıkta. Merfu ahkam hadisleri bulunur. Sadece, bak, sadece Sünen'de ne var? Merfu ve artı ahkam hadisleri var. İbadet, muamelat, ukubat konularını kapsıyor. Ehli reye karşı sünenler desteklenmiştir. Tirmizi, Nesai, Ebu Davud, İbn Mace'nin sünenleri, dört sünen, bunlardan bahsettik. Bir de musannefler vardı, hatırlayacaksınız. Musannefler neydi arkadaşlar? Sünenlerde yer alan merfu hadislere ek olarak mevkuf ve maktu hadisleri de ihtiva eden eserlerdir. Peygamber, sahabe, tabiinden aktarılan fıkıh yine ahkam konuları. Bir de hepimizin bildiği cami türü eserler var. Bütün dini konularla ilgili hadisleri toplayan en kapsamlı eser olarak camilerden bahsettik. Cami türü eserleri dini konuların hemen hemen tamamını kapsayan, dini konuların her cephesinden e, bütün cephelerini bizlere aktarmaya çalışan, her birine kitap denilen sekiz ana bölüme ayrıldığından bahsettik. Her zaman iman konusuyla başladığını camilerin bilmemiz gerekiyor. Mamer bin Raşid'in camii en eskisidir.
Evet, ondan bahsedelim. En eskisi. Fakat biz cami deyince hangi e, meşhur olarak hangisinden bahsediyoruz? Buhari ve Müslim, değil mi? Cami deyince en eskisi bak, Ö S Y M Buhari ve Müslim'i Sahihayn başlığında sordu. Ama en eskisini Mamer bin Raşid'e ait olan camiyi konularına göre Alel Evvab türü hadisler kategorisinde sormadı. Bir de ravilerine göre hadisleri biz nasıl alel rical olarak tanımlıyoruz? Hatırlayacaksınız. Biz bunları işledik. Alel rical. Birincisi neydi arkadaşlar alel rical türü eserlerde? Mucem, Müsned, etraf kitapları. Hocam mucem denildiği zaman benim neyi aklıma gelmek, gelmem gerekiyor mucem dendiği zaman? Hadisler sadece ravi hoca isimlerine göre tasnif edilmiş. O zaman not alalım. Ravi hoca. Tasnif bu şekilde. Yine hocanın yaşadığı şehir, kabile, belde isimlerine göre alfabetik bir sıralama söz konusu. Hocalar mucem olarak da isimlendirilir. Mucem-ü şuyuh. Önceleri sahabi isimlerine göre yapılan sıralama ilerleyen dönemlerde öğrencilerin hocalarının itibarlarını arttırmak adına rivayette bulunan hadis hocalarının isimlerine göre sıralama yaptıklarını biliyoruz. Taberi'nin Mucem'i bu konuda en meşhurlarındandır. Mucemül Kebir. Bir de müsnetlerden bahsedelim. Peygamberden rivayet edilen ilk sahabiye göre tasnif edilen kitaplar. Sadece senetteki sahabi adına göre tasnif edilenlere müsnet, en meşhuru, en meşhuru Ahmet bin Hanbel'in müsnediydi. Bir de Alel Rical kategorisinde ravilerine göre hadisler sıralanırken bir de etraf kitapları vardı. Hadislerin tamamını değil de belli bir bölümünden veya başından bir kısmının verilerek hadisin farklı isnatlarının yani değişik rivayet zincirlerinin verildiği eserlere de etraf dendiğini biliyoruz. Bu kategoriye iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Biz bunların hepsini derslerde işledik. Fakat sınıflandırmak, tabloda göstermek isteyerek de bu derse böyle bir giriş yaptık. Şimdi sayfa yüz on sekizi açıyoruz.
Hadis ilmiyle ilgili kitaplardan bahsedeceğiz. Fevaid kitapları, sünnet kitapları, kitabı sünne, fetava kitapları, fiten hadisleri, zühd ve rekak, tahriç, etraf kitapları, zevait kitapları, emaliler. Sayfa yüz on sekizde Ö S Y M geçtiğimiz yıllarda bazılarını sordu, bazılarını ise henüz sormadı. O zaman ben kitabımın yüz on sekizinci sayfasını açtığımda fevaid kitaplarını, hadis ilmiyle ilgili kitaplarda fevaid kitaplarından bahsetmek isterim ki fevaid, fert veya garip hadislerin bir araya getirildiği. O zaman notumuzu alalım. Fert ya da garip hadislerin bir araya getirildiği kitaplara diyoruz. Sünnet kitapları, kitab-ı sünne, iman ve itikat konularında Hazreti Peygamber'den nakledilen hadislerin bir araya geldiği kitaplara sünnet, yani kitab-ı sünne kitapları, hadis ilmiyle ilgili kitaplardan. Bir de feteva var. Feteva, hadis ilmindeki konularda hadislerin anlaşılmasına, hadislerden çıkartılan itikadi ve fıkhi hükümlerle ilgili sorulan sorulara fetva, feteva verilen cevaplardan oluşan kitaplara feteva denir. Bu önemli. Fiten hadisleri. Hazreti Peygamber'in ortaya çıkacak bazı fitne, kargaşa, olumsuzluk ve özellikle Ö S Y M bunu sordu, kıyamet alametlerine dair verdiği haberlere ilişkin haberlerin vermiş olduğu kitaplara ne diyorduk biz? Fiten hadisleri diyorduk. Zühd ve rekak. Kişinin ahiret endişesi kaygısıyla nefis terbiyesi, dünyevileşmemek amacıyla Hazreti Peygamber ve sahabenin yaşantısına dair hadisleri bir araya getiren eserlere zühd ve rekak diyorum. Bir de tahriç var. Hadislerin temel kaynaklardaki yerlerini göstermek, isnat ve sıhhatleriyle ilgili bilgi vermek demek olan tahriç, hadisi sözlü veya yazılı ilk kaynaklarından alıp bir eser e, nakletmek kaydıyla oluşturulan kitaplara diyor. Bir de etraf kitapları vardı, hatırlayın. Hadislerin özellikle baş kısmının belirtildiği, baş kısmının belirtildiği şu kategoride baş kısmının belirtildiği, hadis metinlerinin ilk harflerine göre düzenlendiği eserlere etraf kitapları diyor. Zevait kitapları da kolay. Hadis kitabının diğer kitaplardan farklı olarak ihtiva ettiği hadislere zevait, bir kitabın sözünden de kelimeden de anlaşılacağı gibi fazladan ziyade ihtiva ettiği, fazladan ziyade ÖSYM cümlelerini yazıyorum ki elimizde zaten bir kitap var. Bu ÖSYM cümleleri benim için önemli. Bir de ne vardı? ÖSYM'nin sormadığı emaliler. Emalileri de ekleyelim. Emalilerden bu sene soru gelebilir. O yüzden emalilerin tamamını yazalım. Hadis hafızlarının, bu önemli. Çünkü uygulamada şu anda var bu. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın uygulaması da bazı cami dersleri de özellikle Ayasofya Camii gibi, Eyüp Sultan Camii gibi bazı derslerde zannedersem geçmiş tarihlerde de yine bugün de uygulanabilen bazı bölümleri var. Hadis hafızlarının camilerde yaptıkları halka açık hadis imla derslerinde şu anda uygulanıyor mu? Yani geçtiğimiz yıllarda uygulandığı bazı yerler vardı. Hadis hafızlarının camilerde yaptıkları halka açık. Bu önemli. Emaliler çok önemli arkadaşlar. Halka açık imla derslerinde, evet imla derslerinde talebelerin kaydettiği hadislerden oluşan eserlere. Bu da emaliler. Emalilere dikkat. iki bin yirmi beş. Buraya dikkat edelim. Çünkü analizlerimizde önümüzde çıkmış sorulara baktığımız zaman geçtiğimiz yıllarda ÖSYM hocam camilerden Buhari ve Müslim'i sordu. Sahihayn başlığında Mamer bin Raşid'in en eski kitabının cami bölümünü sormadı. Musannef'i sordu, Sünen'i sordu, Muvatta'yı sordu, e, Mucem'i sordu, Müsned'i sordu, etrafı etrafı sordu. Müstedrek, müstahreç anlattık geçtiğimiz derste. Zevait soruldu, fevait sorulmadı. Derlemeyi geçelim. Tahriç de soruldu. Emali kaldı elimizde. Bu bölümde kala kala elimizde emaliler sorulmadı. Emalilere dikkat edelim bence. Buradan dikkat edilmesi gereken yerlerden bir tanesi bu. Derleme dediğimiz şey ne? Hadis kitaplarının birleştirildiği örnekler.
Birleştirme. Hadis kitapları, derleme adı üstünde birleştirme. Kütüb-i Sitte ve diğer hadis kitaplarının birleştirilmesi. Begavi'nin ilk örneklerini gördüğümüz Mesalibü's Sünne bu açıdan örnektir. Birçok eser var da hani eğer bakacak olursak tahriçten, derlemeden, fevaitten, zevaitten, müstahreçten. Müstahreç neydi? Hatırlayalım. Müstahreç daha önceden yazılmış olan hadis kitaplarının farklı senetlere, tariklere kuvvetlendirmek amacıyla yazılan kitaplara müstahreç diyorduk biz. Müstedrek neydi? Ravinin bir sebepten dolayı unutması, bulamaması, kaybetmesi gibi eserlerine ekleyemediği, koyamadığı rivayetleri kendisinden sonraki bir ravi tarafından eksik olan hadislerin toplanması müstedrek olarak biliniyordu. Şimdi hadis tarihi ve usulünde bizler özellikle bu açıdan e, tabii ki de hadis usulü çok daha önemli ama hadis tarihinden de bu kitaplara dikkat edelim. Dediğimiz gibi dikkat edelim. iki bin yirmi beşte sorulanları anlattım. Emalilere dikkat edelim. Buraya da dikkat diye belirttim. Tefsir tarihi ve usulünden bugün yirmi beş tane soruyu paylaştık. Ee, Ö S Y M formatındaki sorular da onlar. Ee, tefsir tarihi ve usulünün tamamını kapsayacak şekilde birer örnekle tüm konulara değinmeye çalışarak birer ikişer örnekle kapsayıcı bir soru çalışmasını bugün WhatsApp grubumuzda paylaştık. İstanbul Bahçelievler'den Muhammed Bayar Hocama, Kahramanmaraş'tan İsmail Satan Hocama, Pamukova'dan Musa Asil Hocama, Uğur Cansever Hocama, Batman'dan İrfan Çağır Hocama, Kadir Aktaş değerli üstadıma, Cafer Deniz Hocama Kayseri'ye, İskenderun Recep Ateş Hocama, Trabzon'dan Aziz Tuna'ya, Ali Yaşar, Hacı Yaşar Öztürk Hocama İstanbul Fatih'e, Ankara Akyurt'tan Hüseyin Demircan Hocama saygı ve selamlarımı sunar. Dersin tekrarını YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Yeterli bir derstir. Tabloya dikkat etmemiz bence yeterlidir arkadaşlar. Konya Mevlana diyarından Mehmet Doğaner Üstadıma teşekkür ederim.